Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Her güne bir yeni çeviri videomuzda bugün günlerden para. Paranın doğuşu, paranın ortaya çıkışıyla alakalı bir metinle karşı karşıyayız. Bununla alakalı metin gene kesinlikle karşımıza çıkacaktır. Öncelikli olarak ilk noktaya kadar cümlemi belirliyorum. Allah, biraz fazla oldu. Şuradan ilk noktaya kadar cümlemi belirledim. Şimdi ilk girişte bana ne dedi? Yüz binlerce yıldır. Bak, yılların binlercesi değil ama yüz binlercesi. Yüz binlerce yıldır, for'un arkasından zaman ifadesi gelirse dırdır diye çeviriyordum. İnsan medeniyetleri tend to, prone to, eğilimli, meyilli olmak diye çeviriyorum. Eğilimli, meyilli oldu to barter. Barter ne demek? Exchange demek. Yani takas etmek demek. Takas etme eğiliminde oldular. For goods, eşyalar, mallar için. Trading virgülden sonra bir fiilin ing'li halini görüyorsam erek, arak diye çeviriyorum. Shell, deniz kabuklarını ve değerli taşları ticaretini yaparak. Neyler için? Food, yiyecek için ve diğer önemli a commodity dediğimiz eşya, emtia, mal diye kullandığım bir yapı. Diğer önemli eşyalar için ve yiyecek için değerli, precious, değerli taşları ve deniz kabuklarının ticaretini yaparak mallar için takas etme eğilimindeymiş. Yüz binlerce yıldır insan medeniyetleri. Cepte mi? Cepte. Geldim diğer tarafa. Diğer tarafımda noktaya kadar olan kısmı şöyle bir alacak olursam. For the first evidence of money. Paranın ilk kanıtı için, arkada for'un eğer ki bir isim gelirse bunu ne diye çeviriyordum? İçin diye çeviriyordum. Paranın ilk kanıtı için as currency. Currency ne demek? Nakit, akış anlamında. Hani normalde güncel o bir şekilde karıştırmayalım bunu. Bunu nakit, para, akış olarak düşünelim. Nakit için paranın ilk kanıtı için hatta biz need to go back. Go back, trace back, date back fiilleri nokta nokta tarihine dayandırmak olarak kullanılır. Tek başına trace ve date de bu şekilde gelebilir ve arkasında geçmiş bir yapı olmasına rağmen bunlar her zaman present çekimlenir. Bizim 5000 yıla dayandırmamız lazım. To where, nereye? Modern günümüzde Irak'ın şu an bulunduğu yere 5000 yıla dayandırmamız gerekiyor ilk kanıtı için paranın. Bulmak için hatta neyi? Shekel dediğim sikke. Sikke paralarını bulmak için şu an modern günümüz Irak'ta bulunan yere 5000 yıla dayandırmamız gerekiyor. İlk kanıtı için dedik. Cepte mi? Cepte. İkinci cümleye baktım. Demek ki paranın ilk kanıtı, burada first yapısı bizim için önemli. İlk para nereden? Günümüzde modern Irak'ın bulunduğu yerden geliyor. 5000 yıl önceye dayanıyor. Sonrasında şurada ikinci cümlemi zıtlık bağlacıyla bezediği cümleyi tutuyorum. Though rağmen, though, even though, Even though da olabilirdi bu, much as de olabilir bu. Hatta although da olabilirdi. Zorlarsam even if bile olabilirdi. Zıtlık bağlacı olarak kullandığım yapılar. Şimdi this was the first form of. Bu nakit paranın ilk şekli olmasına rağmen bu geçmişteki bu dayandıracağım sikkeler it wasn't money. Para değildi. As we know, bizim bildiğimiz gibi ve understand, anladığımız gibi onu günümüzde anladığımız, bildiğimiz gibi para değildi. Şimdi şuna dikkat edelim. Hocam niye bu as'i için çünkü değil de gibi diye çevirdim. As we know it today, as we know today yapılarını görüyorsanız buradaki as'i bugün bizim bildiğimiz gibi, bugün bizim anladığımız gibi diye çevirmemiz gerekiyor. Ona da dikkat edelim. Devamında o dediğin ne? Şuradaki sikke. O aslında actually represent, temsil etti belirli bir ağırlığını neyin? Bunun ne demek olduğunu bilmiyorsun. Arpa, buğday bir yapı. A kind of plant, bir tür bitki diyor. Sen buna takılma diyor. Bunun bir tür bitki olduğunu ben zaten iki virgül arasında fazlalık bilgiyle ya da relative clause'da veririm. Şimdi bir arpanın ağırlığıydı, belirli bir ağırlığıydı. Eşit olan altına ya da gümüşe eşit olan bir ağırlıktı. Ağırlığı temsil ediyordu. Bu aslında para değil, onu açıklıyor. Şuna dikkat edelim. Actually, indeed ya da in fact yapıları aslında bir zıtlık bağlacının anahtar kelimesi olarak kullanılabilir. Ama aslında, ama gerçekte diye geçiş yapıyoruz bak Türkçe'de de amayla genellikle kullanılabiliyor. Onun dışında bir şeye eşit olma, bir şeyle değil de to edatıyla kullanılır. Dikkat edin, eşit kelimesi, equivalent kelimesine öncelikli olarak to edatıyla kullanıyorum. Nihayetinde, sonunda sikkeler ya da sikkemiz oldu bir coin, bozuk para birimi oldu. In its own right. Şimdi in its own right ne demek? Kendi özünde. Kendinde bir para birimi oldu nihayetinde sonunda. In much the same way, aynı yolda, aynı şekilde Britanya'nın akışı, parası is called, adlandırılır pound olarak. Neden? Çünkü o orijinalde, temelde eşitti neye? Bir silver. Gümüşün kısmına, gümüşün ağırlığına, gümüşün değerine eşitmiş. Şimdi buradan da pound'un nereden geldiğini anlatıyor. Antik Yunanlılar ve Romalılar kullandılar altını ve gümüş bozuk paraları bir nakit akışı olarak. As'in arkasından tekrar hatırlatalım. İsim ya da isim öbeği gölü gelirse as'i olarak diye çeviriyorum. Neyle birlikte? Latince'deki denarius kelimesiyle birlikte. Şimdi denarius, dinar aklına oradan geliyor değil mi? Nihayetinde giving birth, sebep olarak, burada doğurarak diye çeviremezsin. Sebep olarak to dinar.
Dinara çeşitli ülkelerde neler dahil olarak Ürdün'den bahsetmiş, onun dışında Cezayir'den bahsetmiş. Cezayir ve Ürdün gibi bunlar dahil olarak in various çeşitli ülkelerde dinarın doğumuna sebep olarak, dinara nihayetinde sebep olarak Latince dinar, dinarius kelimesiyle birlikte bir nakit olarak gümüş ve altın coinler kullandılar Yunanlar ve Romalılar. Tamam. Cepte mi? Cepte. Devamına baktığımda nerede kaldım? Şurada. Ve providing bak ve including'i dağıtıyorum. Neler dahil olarak? Bunlar dahil olarak ve providing sağlayarak diye nasıl bir D bu? Hizmet etti as an abbreviation. Bir kısaltma. Abbreviation kısaltma demek. Bir kısaltmaya hizmet eden D'yi sağlayarak İngiliz penisi için, demek ki bu D kısaltmasıyla penny'ye atıf yapıyorum. Neyden önce? 1971'deki, hocam ben bu kelimeyi hayatımda ilk defa görüyorum. Ne demek bu? Bir onluk sistemi çevirme anlamında kullanılıyor. Decimalization diye de okuyabilirim. Onluk sisteme çevirme, onluk sisteme geçme diye çeviririz bunu. 1971'de onluk sisteme geçmeden önce İngiliz penisi için bir kısaltma olarak da kullanıyormuş bu. Latince olan denarius kelimesinden olan dinar yapısı. Tamam, o da cepte. Buradan güzel bir true false sorusu gelebilir miydi? Gelebilirdi. It also gives, o hem de. Also ve as well yapıları as well cümlenin sonunda gelir. D'da diye çevriliyor. O hem de verir bize the word, kelimeyi. Ne kelimesi? For money, para için kelimeyi verir. İspanyolca ve Portekizce'de dinero ve dinheiro kelimelerini veriyor. Yani bu diğer dillerdeki dinardan aslında dinarius'tan türeme yapılarını nerelerde kullanıyoruz? Onlardan bahsediyor. İlk ever banknote, şu ana kadar ilk olan banknotlar were issue. Hocam bir issue kelimesini ben fiil olarak nasıl kullanabilirim? Şimdi hocalarım issue normalde mesele, sorun, sıkıntı anlamında kullanılabilir. Sorun, olay, durum olarak kullanılabilir ama bu isim olarak. Eğer ki ben issue verb olarak kullanıyorsam ki EYDS'de sordular bak bunu fiil sorusunda, issue eşittir publish yani yayınlamak. O da eşittir introduce, piyasaya sürmek anlamında. O zaman burada fiil olarak kullanıyorsan nasıl çevireceksin? Piyasaya sürüldü diye çevireceksin. İlk şu ana kadarki banknotlar piyasaya sürüldü, yayınlandı 7. yüzyıl Çin'inde.
Neye rağmen? Rağmen it took, almasına rağmen, bir diğer 1000 yıl almasına rağmen. Şimdi 7. yüzyılda piyasaya sürmesine rağmen 1000 yıl sürmüş. 1000 yıl almış. Before ne fikri? Paper money idea. Kağıt para fikri was adopted. Benimsenmeden önce 10 bin yıl almış. Nerede? Avrupa'da. Çinliler kağıt parayı ilk basanlar o zaman Avrupa'ya gelmesi, benimsenmesi ne kadar süre alıyor? 1000 yıl alıyor. Dikkat edin. Kim tarafından benimseniyor bu? 1661'de bir ne İsviçre mi İsveç mi? Dikkat edin, bu İsveç demek. İsveç'in Stockholm Banko tarafından 1961 tarafından adapte edilmesi ile birlikte 1000 yıl almış. Şimdi buradaki cümleden çok güzel bir true false sorusu çıkabilir. Şuraya dikkat ediyorum tekrardan. Bir daha çeviriyorum. Diyor ki ilk banknotlar yayınlandı 7. yüzyıl Çin'inde. Ama o banknot, değil mi? Bunun it took another, diğer bir 1000 yıl aldı. Neyden önce 1000 yıl almış? 1961'de bunun tarafından Avrupa'da benimsenmesinden önce paper money idea, kağıt para fikri İsveç'in Stockholm Bankosı'nda 1661'de benimsenmesinden önce Avrupa'da 1000 yıl almış. Yani Avrupa'ya geçişi 1000 yıl sürmüş mü? Sürmüş. Böyle bir true false yapabilir miyim? Yapabilirim. Tamam. Benim burada bilmem gereken önemli yapı ne? Bir, burada as we know it today, bizim bugün bildiğimiz gibi diye çevrilmesi. İki, onun dışında şuradaki issue kelimesinin piyasaya sürmek ya da işte yayınlamak anlamında da kullanılabildiği issue, mesele, sıkıntı, sorun, isim haricinde. Onun dışında eşit kelimesinin to prebiyle kullanılmasına dikkat etmem lazım. Actually yapısı aslında gerçekte, indeed, in fact de zıtlığa atıf yapabilen bir yapı olmasına dikkat etmem lazım. Ve şurada tend to, prone to'nun eğilim, meyil, yatkınlık olduğuna, virgül sonrası verb ing'nin ele karak diye çevrildiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Başka bir çeviri videosunda görüşmek üzere. Bay bay.